Abi merhaba.
Merhaba merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, sizi gördük daha iyi.
Ben sizi gayet iyi tanıyorum. Bir iki defa sizinle röportaj yaptık.
Evet. Sağ ol.
Hukukçu bir ki, hukukçu bir kimliğiniz var.
Yayınladın da onları.
Ben e, hukukçu kimliğiniz dolayısıyla size şu soruyu sorayım. Ankara'da bir şeyler oluyor. Siyasi partiler bir araya geliyor. Görüşmeler yapılıyor. Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı ilk defa on sekiz yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni ziyarete gitti. Ondan sonra. Tabii bu arada e, o hükümete dışarıdan destek veren Milliyetçi Hareket Partisi, işte Sayın Devlet Bahçeli, işte yüzüklü, müzikli bir kısım e, şeyler atıfta bulunuyor. E, göndermeler yapıyor. Allah bana yeter diyor falan gibi bir kısım şeyler, tweetler, mivitler havada uçuşuyor. Bu görüşmelerin maksadı ve amacı nedir? Halkın refahı, rahatlaması açısından bir görüşmeler mi yapılıyor? Yoksa farklı bir pazarlıklar mı dönüyor? Ne oluyor Ankara'da? Merak, halk merak ediyor çünkü bu toplantılardan sonra ne görüşüldüğüne dair herhangi bir açıklama yapılmıyor. Mesela en son Sayın Meral Akşener de gitti saraya. Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştü ama ne konuşuldu ne görüşüldü bir vatandaş olarak bizim bunu bilmek en doğal hakkımız olduğunu ben düşünüyorum. Fakat halkımız bir şey bilmiyor. Ne düşünüyorsunuz bir hukukçu gözüyle?
Şimdi e, iflas etmiş bir esnaf alacaklılara iflas ettim der mi? Demez.
Demez.
İşi devam ettirmek için hayaller kurar. O meskeni, o iş yerini e, devam ettirmeye çalışır. Orada oturur. Hayaller kurar, borçlarını da erteler. Yalanlar söyler, miras kaldı der, miras meselesini çözüyorum, ödeyeceğim, alacaklarımı alıyorum, yeni mal ürettim, ortak buldum.
Zaman kazanmaya çalışır.
Aklına gelebilecek her türlü hayali kurar, önce kendi inanır, sonra da etrafa inandırır.
Evet.
Bizim toplumun böyle yalanlara inanma gibi bir huyu da var. Siyasetçilerin de güzel yalan söyleme huyu var. E, suni gündemlerle bizi habire oyalarlar. Yani yerimiz dar derler, oynamazlar ama e, oynayamıyorum da demezler. Şimdi e, mesela bu anayasa konusu da böyledir. Şu anayasayı bir değiştirsek bak nasıl yöneteceğiz sizi. Ama sorsan ki hangi maddeyi değiştirdiğin zaman hangi yapamadığın işi yapacaksın? Bir izah et bize. Veya şu yapacağım işi şu madde engelliyor de desen cevap yoktur. Şimdi siyasiler şu anda e, başka alternatif olmadığı için e, siyasilerden başka alternatifimiz yok. Biz ihtilal mi bekliyoruz? Hayır.
Yok, hayır.
E, gökten bir e, yönetici mi bekliyoruz?
Hayır.
Hayır. İktidar veya muhalefet veya siyasi birisi, demokratik yollar. Onlar da üçe beşe indiler şimdi. Hatta e, ittifaklarla bir ara ikiye dahi inebiliyorlardı.
E, artık bu oyunu sadece iktidar oynamıyor, muhalefet de oynuyor, küçük partiler de oynuyor. Yani halkın gözündeki başarısızlıklarını, beceriksizliklerini, proje üretememelerini kapatmak için e, değişik danslar, değişik şovlar, değişik söylemler yapıyorlar. Gündemi değiştiriyorlar. Hiçbirisinin hiçbir konuda şu konu şöyle çözülmeli diye bir e, şey söylediğini duymuyoruz.
Evet.
E, işte o mu gelsin, bu mu gitsin, işte iktidar ortağı diyor ki ben gidebilirim, o öbürü diyor ben gelebilirim. Ya ne değişecek? Yani şoförün değişmesi, güzergah değişmiyorsa, e, otobüs hareket etmiyorsa, bizi gideceği yere, gideceğimiz yere götürmüyorsa ne anlamı var bunların? Yani hiçbirisi derde deva şeyler değil. O yüzden e, bu insanların artık çözüm üretme yetisi kalmamıştır. Biz bir kasabaya keşfe giderdik. Orada iki tane lokanta vardı. Bir birine giderdik. Sonra unutur öbürüne giderdik. İkisi de çok kötüydü. Bir gün keşfe giderken ben e, yanımıza dedim bir, e, bir kahvaltılık bir şeyler alalım. Orada da bir sıcak bir kadınlar köy ekmeği yapıyor. Ekmek aldık. Bir karpuz falan kestik. Bir ziyafete dönüştü. Yani toplumun bir alternatif geliştirmesi lazım. Artık bunlardan binane olmayacağı, bunlardan bir cacık olmayacağı, bunların bu ülkeyi yönetemeyeceği, yönetiyormuş gibi yaptıkları, bizi fakirleştirdikleri, ülkenin klasmanı, klasmanımız bizim e, pasaportumuzdur.
Evet.
Yani bir başka ülkeye gidin, bir pasa, bir, bir vize alın.
Ne kadar değerliyse
E, pasaportunuz ne kadar değerliyse dünya çapında ülkenin değeri odur.
o kadar itibarlısınız.
Şu anda pasaportumuzun değeri yerlerde sürünüyor. Kullandığımız para birimi yani Türk lirası yerlerde sürünüyor. Türk olmanın itibarı yerlerde sürünüyor. Bu da kötü yönetimimizden kaynaklanıyor. Biz de buna biraz şey kalıyoruz, seyirci kalıyoruz yani.
Ama bir kısım bir kısım vatandaşlarımız itibarımızın çok yüksek olduğunu, geçmiş dönemlerde dış ülkelere karşı dik duramamasına rağmen şu anda dış dünyaya karşı e, ülkemizin çok dik durduğunu söyleyen vatandaşlarımız var. Ne diyorsunuz?
Şimdi Kaddafi sıkıştığı zaman, halk desteğini e, kaybettiği zaman Amerika'ya rica ederdi, boş sarayıma bir bomba at diye. Bu da onu itibarlı hale getirirdi. Şimdi itibar, e, sahte itibarlar var, gerçek itibarlar var. Türkiye'de siyasetçiler gidiyorlar bir e, işte bir gruba, bir cemaate, onlarla bir resim çektiriyorlar, onlara bir maddi destek sağlıyorlar, kalabalık oluşturuyorlar. Padişahım çok yaşa sözünü onlar söylüyorlar. Halbuki burada onlara verilen bir ikram var bir, ve bir teşekkür var, bir iş yok. Ama kuru kalabalık var. Yani itibar dediğimiz şey nedir? Bakın e, itibarı birlikte söyledik, pasaport dedik. İtibarın ölçüsü nedir? Para birimi dedik. Milli gelir dedik.
İnsanımızın dışarıya gitmemesidir dedik. Bakın, e, refah olan bölgelerde hiçbir Bursalı dışarıya gidip yerleşmez. Mesela İstanbul'da Bursalıların oranı yüzde biri geçmez.
Evet.
Sivaslılar yüzde otuzdur işte. Öyle değil mi? Kastamonular. Heh, ha.
Karadenizliler vardır. Evet.
Niye? Oralar fakir. Dünyada böyledir bakın.
Evet.
İllerin durumu gibidir dünyada. Niye Bursalı yok İstanbul'da? Bursalılar hep Bursa'da yaşıyor. Çünkü toprakları verimli, hayat güzel, iklim güzel. Doğru mu?
Benim memleketimden de çok insan yok ya. Burada ben çok yalnızım, hemşeri bulamıyorum yani. Ben de Balıkesirliyim.
Evet. <laughs> Balıkesir de güzel bir yer.
Bandırmalıyım yok. Az yani, burada İstanbul'da pek bulamıyoruz yani.
Bursa'ya yakın. Yani ülkemizin e, durumunu böyle değerlendirmemiz lazım. Uluslararası skalaya bakmamız lazım. Bir de e, işte ne deniyorlar? Yolsuzluk skalası.
Evet.
Yolsuzlukta da çok aşağılara düştük. Ama şu anda ben şunu demek istiyorum. Sen neşeden haber ver derdi herkes tanıyor. Yani herkes o kadar dertli ve olaylar o kadar biliyor ki e, topluma çare olacak, topluma umut olacak bir şeyler yapmamız lazım.
Evet. Şimdi hukuki anlamda, siz bir hukuk adamısınız. Hukuki anlamda bir şey soracağım. Sayın rahmetli e, Sinan Ateş, biliyorsunuz eşi Ayşe Ateş saraya çıkmak istedi. Ben bu kadının hak arayışında nereye giderse gitsin her zaman için arkasında destek veririm kendisine. Çünkü çaresiz kalmış bir insan e, bir çare arıyor. Elinde deliller, bir kısım şeyler olduğundan bahsediyor. Fakat bu kadıncağızın gitmesi gereken yer bir siyasi merci mi yoksa yargı mercileri mi olmalı? Bu bir hukuk garabeti değil mi sizce? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hukuk adamı olarak?
Zaten e, sorunun cevabı sorunun içinde gizli. Şimdi şurada birisi bize saldırsa polisi ararız, doğru mu? Bir haksızlık olsa.
Evet. Evet.
Ama polis gelmiyorsa, bir başkasına aracı yapıyorsak demek ki polis teşkilatı bitmiştir. Polis görevini yapmıyordur, yapamıyordur. Yani şu anda bir mağdurun adli makamlara değil de gidip de ülkenin en tepesindeki insana, ülkenin en tepesindeki insanla kim görüşebilir?
Değil mi?
Çok az insan görüşebilir.
Çok az insan görüşüyor.
Ülkenin en tepesindeki insan adaleti sağladığını ve adalet için mücadele ettiğini düşünelim bir an için. Ona kim ulaşabilir? Toplumun on binde biri ulaşabilir. Yani o altındaki makamları çalıştırmıyorsa, bak bir yönetici altındaki makamları çalıştırmıyorsa bütün zalimliklere, zulme, haksızlıklara ortaktır. Ee, en büyük pay onundur.
O zaman yargı bağımsız değil.
Yargı bağımsız olmadığı gibi yargıyı bu hale getirenler de en tepedekiler.
Yani ben Ayşe e, Ateş'ten örnek verdim ama sadece saraya giden Ay Ayşe Ateş değil.
Ya herkes her sorununu sarayda arıyor ya.
Rahmetli Sinan Ateş'in eşi. Daha evvel e, futbolcular bir bankacı kadına paralarını kaptırdılar.
O da saraya gidiyor.
Futbolcular da saraya gittiler yani görüşmeye. Yani ya git savcıya şikayette bulunsana kardeşim, senin sarayda ne işin var yani?
Yani bu hukuk sisteminin bittiğinin tersinden bir gözlemi sizin yaptığınız. Yani hukuk çalışan bir hukuk olsa şimdi biz buradaki bir olayda ambulansı çağırsak iki dakika sonra gelse biz başkasını arar mıyız? Demek hukuk çalışmıyor. Hukuk felç edilmiş. Hukuk niye felç edilmiş? Hukuk bilerek ve kasten felç edilmiştir. Sen şahsi davalarını hukukta çözemezsen, yetkili insanların haksızlıklarını hukuka taşımayı aklına getirir misin? Çünkü kişisel alacağını alamıyorsun. Yani mahkemeleri unutturdular bize. Mahkemelerin varlığını, mahkemelerin görevini unuttuk biz. Böylelikle yöneticiler de yargılanmaz oldular. Tersinden düşündüğümüz zaman yöneticiler yargılanmamak ve insanların kendilerini şikayet etmemesi için hukuku bilerek, isteyerek felç ettiler, yok ettiler.
Mesela Türkiye'de son on beş yirmi yıldır bir kısım siyasilerin aşırı zengin olduğunu görüyoruz. Mesela diyelim ki bu insan bir milletvekili olsa ömür boyu milletvekili maaşıyla alamayacağı şeyleri bir iki sene zarfında sahibi olmuş. Bunu sorgulayamıyoruz mesela bir vatandaş olarak.
Bu baştan oluyor. Mesela ismini söylemeyelim, bir partinin e, milletvekillerinin çoğunun iş adamı olduğu ve e, milletvekili olurken ciddi paralar verdiği yazıldı, çizildi.
Evet.
Yani adam daha milletvekili olurken e, ciddi paralar harcıyor.
Para harcıyor.
Yani e, süresi içerisinde alacağı maaşın kat ve katını harcıyor. Yani bu insana bakıyorum çok mu idealist?
O maaş çok önemli değil aslında onun için.
Ee, bize göre değerli ama ona göre onun fazlasını harcıyor.
Değil.
Bir belediye meclis üyesi olmak için insanlar servet harcıyorlar. Birkaç daire parası harcıyorlar. Demek ki oradan daha büyük beklentileri var. Yani siyaset bugün hem kolay zengin olma yöntemi, hem haksızca zengin olma yöntemi, hem de böyle, böyle bir servete ulaştıktan sonra yargılanmanın zor olduğu bir sistem. Adam diyor ki hem zengin olacağım. Bakın bugün mafyatik bir şekilde zengin olsanız ölme ve öldürülme riskiniz var. Esrar kaçakçılığından zengin olmayı isteseniz yakalanma, ölme, öldürülme riskiniz var. Ama siyasi bir yolla zengin olsanız e, ölme, öldürülme riskiniz ve yakalanıp yargılanma riskiniz çok az. O yüzden insanlar siyaseten zengin olmayı en kolay zengin olmak, en kebap zenginlik olarak görüyorlar. Zaten atalar demiş ya, çok mal haramsız olmaz diye. Bütün büyük zenginliklerin altında bir haksızlık, bir hırsızlık, bir e, kötü hukuksuzluk yatar az çok.
Evet.
E, ama siyasi zenginlik şu anda en kolay. Anadolu'ya gidiyorsun, böyle uyanık geçinen, e, çabuk köşeyi dönmeyi düşünen insanlar takım takım elbiselerini giyiyorlar, gidiyorlar, istikbal gördükleri bir partide oturuyorlar, bekliyorlar.
Siyasete mi atılıyor? Diploma önemli değil.
Bütün yağcılık var, bütün çabalar var. Bir mal, bir makam kapıyorlar, bir meclis üyeliği, bir bilmem ne ilçe başkanlığı filan. Gelen paraları kullanıyorlar, ihalelere giriyorlar, adamlarını istedikleri yerleşti. Bir de bakıyorsun e, harçlıksız gezen adam sermayedar olmuş.
E peki Türkiye bu durumda nereye gider? Yani o zaman bu çektiğimiz sıkıntılar çok normal yani.
Ya Türkiye'de e, dürüst insanlar siyasetten uzak durdular. Hep onlara şöyle dendi, siyaset dürüst insanlara göre değil.
İşi değil.
Bir de şu oldu, insanlar menfaat için kolayca işbirliği yapabiliyorlar. Mesela ihaleye giriyorlar üçkağıtçılar, birbirlerine para veriyorlar. En çok parayı kim verirse o ihaleyi alıyor, diğeri de bir nemalanmış oluyor, gidiyor. Ama dürüst insanlar bu tip organizasyonlara, dürüst organizasyonlara uzaklar. Bir kere yetişmiş insan şunu düşünüyor. Ya diyor, bana ihtiyaç duyarsa bu siyasiler beni çağırır, bana görev verir. Yok böyle bir şey. Sen gitsen bile almaz. Bırak çağırmayı, çünkü senin gibi dürüst bir insan onların işini bozar. Yani Türkiye'deki dürüst insanların siyaseti yeniden gözden geçirmesi, siyasete sıcak bakması, siyaseti kuşatması gerekiyor. Şimdi güneş doğmadığı zaman küçücük mum ışığı aydınlık gibi zannedilir.
Evet.
Şimdi yeni bir güneşi doğurmamız gerekiyor. Bu çakalları, bu menfaatçileri, bu kanımızı emen, ülkeyi bu hale getiren, bunu da siyasetçiyim diye yapan bu lüzumsuz adamlardan hep beraber el birliğiyle kurtulmamız gerekiyor.
Böyle bir şey mümkün mü?
Böyle bir şey her zaman mümkündür. Yani Kurtuluş Savaşı da böyle oldu. Ee, insanlar birlikte sorumluluk hissedecekler. Ve iyi insanlar birbirini bulacak. İyilerin dayanışması. Ee, o İnönü'ye ait bir söz var ya, dürüst insanlar da namussuzlar kadar fedakar ve cesaretli olmadığı müddetçe bu ülke değişmez.
Cesaretli o
Şimdi biz ya siyasetçilere atıyoruz topu ya Allah'a havale ediyoruz. Siyasetçiler zaten malum. Bize hizmet etmek için değil, bizi kazıklamak için, bizden sebeplenmek için o yola gitmişler.
varlar yani.
Yüzükleriyle çıkmışlar, her şeyleri olmuş. Yani siyasette şunu söylemeli adam ve yapmalı. Mal varlığını açıklamalı. Ben hiçbir mal varlığımda artış olmayacağını taahhüt ediyorum demeli. Hatta azalacağını taahhüt etmeli. Çünkü bu millet için harcamayacağın malı kimin için harcayacaksın?
Evet.
Öyle değil mi?
Şimdi e, çözüm odaklı konuşmaya girmeyeyim ben. Sizinle gelecek bir tarihte çözüm odaklı ne gibi şeyler yapılabilir? Türkiye'de bunu yapanlar var mı? E, kısa bir özet geçin. Daha sonra sizinle ilgili şimdi bugüne kadar olan sorunları, problemleri dile getirdiniz. Bundan sonraki bir defa sözleşelim. Sizinle çözüm odaklı var mı? Türkiye'de neler yapılabilir? Yapanlar var mı? Bunlarla alakalı başka bir zaman başka bir söyleşi yapalım. Kısa bir özet geçin yalnız. Çözüm ile alakalı.
Çözümle ilgili genel bir şey söyleyeyim.
Çözümlere ulaşmak öyle çok zor değil. Yani çözüm bilinmeyen bir şeyi icat etmek, yeni bir ürün icat etmek gibi değil. Tabii ki e, biraz kafa yormak, e, işin içinden gelmek gerekiyor ama yöneticiler çözümü istemiyorlar. Bakın, adaleti, hızlı bir adalet yapmak istemedikleri gibi felç etmek istiyorlar. Şimdi eğitimli insanın olmamasını istiyorlar. Çünkü çoğu siyasetçi eğitimsiz. Bu hiyerarşi olursa eğitimsizlikleri açığa çıkacak. En olmadık, en basit insanları en üst noktalara getirerek ve kendilerine de köle ederek onlara da kolayca işte akademik kariyerler veriyorlar. Bugün e, profesör olmak filan öyle ciddi çalışmalara bağlı değil artık. Üniversitelerde böyle kelli felli makamlara oturmak eskiden öyleydi. Üniversiteden bir insan bir beyanda bulunduğu zaman herkes dinlerdi ve doğru olduğuna kanaat getirilirdi. Şimdi öyle değil. Hiç kimse beyanatta bulunmuyor. Bak, eğitimi de felç ettiler. Şimdi e, mesela doktorları niye dövüyor halk? Çünkü doktorluktan daha önemli sermayedir. Sermayesi olandan hastane açıyor. Doktor çalıştırıyor, onları sen git sen kal diyor.
Evet.
Şimdi bütün sistemler değiştiği zaman çözümler daha değerli oluyor. Çözüm değerli ama çözüm öyle yerin altında değil. Çözümlere ulaşılabilir, çözümler mevcut ama çözüm isteyen bir zihniyet olması lazım önce. Bu çok önemli. Şimdi çözüm isteyen bir zihni, zihniyet kendi çıkarını feda edecektir. Çünkü çözüm demek halkın sorunlarının çözülmesi, halkın refahı demek. Halkın refahı demek yöneticilerin zengin olmaması demek. Layık olmayan insanların şatafatlı yaşamaması demek. E, makul olması demek her şeyin. Gelir dağılımının dengeli bir şekilde orta direğin açığa çıkması, e, gelirlerimizin artması demek. Şu anda insanların e, aşağı yukarı yüzde ellisinden fazlası e, günlük öğününü düşünüyor. Bakın, fakirlik, fakirlik sınırında. Ve bu kasıtlı olarak yapılıyor. Eskiden fakirler cesurdu.
Evet.
Ama şimdi fakirleri yardıma muhtaç hale getirip daha da korkak hale getirdiler. Bakın, hem fakirleştirip
Ya bu yardımdan da olursam?
hem de yardım alır duruma getirdiğiniz zaman bu bir köleliktir.
Evet.
Fakirler köleleşti. Eskiden fakirler kavgacı, gözü pekti. Şimdi bu ülkeyi kurtaracak olanlar fakirler değil, biliyor musun?
O fakirlerin kaybedeceği bir şey yoktu. Ama şimdi bugünkü fakirlerin kaybedeceği bir yardım var.
Bir şey var zannediyorlar.
Hı.
Bir algı yanılmasıyla keklendiler.
Yani
O yüzden bu ülkenin kurtuluşunu fakirlerden beklemeyin. Bu ülkenin kurtuluşunu ufku açık, entel, aydın insanlardan.
entelektüel aydın insanlar.
Aydın insan şudur.
Toplumdaki sorunları görüp bunun çözümlerini arayan, buna kayıtsız kalmayan insana aydın diyoruz. Aydın dayanışması, aydınların bir, bir aydınlarda da bir ego var. Ben her şeyi bilirim. Onu da o egolarını, egolarını bir törpülemeleri lazım. Kendilerini bir e, mütevazi hale getirmesi lazım. Kendisi gibi olan insanlarla merhabalaşması, muhabbet geliştirmesi lazım. E, siyasiler mesela iktidara gelmek için reklam yapıyor, para harcıyor. Aydın insan ne yapıyor? Ben zaten biliyorum diyor. Bana doğrudan makam verin diyor. Yok öyle bir şey. Aydın insan da cebindeki parayı çıkaracak, siyaset yapmak için harcayacak. Bak bu fikir yok aydında. Aydın insan hiç siyaset yaparken para harcamayı aklına getirmemiştir.
Evet.
Artık bunları düşünecek aydın insan. Aydın insan sorumluluk alacak, risk alacak, fedakarlık yapacak ve cebinden para harcayacak. Aydının cebinden para harcamaya başladığını gördüğünüz anda ülke kurtulmaya başlamıştır.
Peki. Şimdi İnşallah sizinle e, çözüm üzerine detaylı bir e, söyleşi gelecek bir zamanda yapalım. Bugünlük burada bırakalım, olur mu?
Teşekkürler. Çok ağzımız kurudu.
Peki, verdiğiniz değerli bilgiler için e, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Biz size teşekkür ederiz. Böyle imkanlar sağladığınız için sağ olun.
Oldu. İyi akşamlar. Peki, çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.